Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimin yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi bir tane zürafa yapacağım. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Hemen yanındaki zürafayı geçiyorum. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, ikinci kayamı da tamamladım. Tekrar zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar pırpırın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım.
Tekrar yukarı çıkacağım. Devam ediyorum. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım. 2 tane pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, aşağı indim. Tekrar 2 tane zürafa yapacağım. 2 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Hemen yanındaki zürafayı geçiyorum. Devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimi aralarında toplam 3 tane kaya yapacağım. Son kayamı da yaptım. Tekrar 3 tane zürafa yapacağım.
Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar pırpırın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar, modelimi alt kısmı bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 2 tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İkinci pırpırımı düğümümü atacağım. Düğümümü attım. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırlarımı toplayacağım. Pırpırlarımı topladım. Şimdi bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Şimdi ipimi kesiyorum. Devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırlarımı toplayacağım. Pırpırlarımı topladım. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar ipimi kesiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar 2 tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırlarımı toplayacağım. Evet hanımlar, şimdi bordo rengimle devam edeceğim. Tekrar ikinci pırpıra düğümü atacağım. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar pırpırın tepesine iki tane pırpır yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi ipimi kesiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırlarımı toplayacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenip denersiniz. Yapacak olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi modelimin fiyatını söylüyorum. Bu modeli yapsaydım yazma haricinde 300 TL'de yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.